Selamünaleyküm kuzular. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma ile ilgili sizinle bazı püf noktaları paylaşacağım. Önemli notları paylaşacağım. Lütfen bu konuyu biliyor olsanız bile bu videodaki her bir örneği dikkatli bir şekilde dinleyin. Kendinize not alın, kendiniz de çözmeye çalışın. Çünkü burada sizinle bazı güzel noktaları beraber inceleyeceğiz. Sizin takıldığınızı gördüğüm dersler esnasında, kurs esnasında takıldığınızı gördüğüm bazı yerlere özellikle değinmek istiyorum. O yüzden hiçbir şekilde atlamadan, videoyu hızlandırmadan dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz ve notlarınızı alıyorsunuz. Eğer hazırsanız hadi bakalım bismillah diyelim ve vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ilk önce en temel kuralla başlayalım beraber. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken paydalar kesinlikle eşit olmalı. Bunu biliyorsunuz zaten. 5. sınıfta da görmüştünüz, 6'da da görmüştünüz. Şimdi tekrar minik bir hatırlatma olarak söyleyelim bunu. Ne yapıyoruz? Burada ikisinin paydası eşit olduğu için paydayı aynen yazıyoruz. 17 ile 3'ü topluyoruz. 20 bölü 15 oldu. Buraya bakıyorum. Burada paydalar eşit değil. Paydalar eşit değilse ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Genişletme yapacağız. 9'u ben 18 olacak şekilde genişletebilirim. 9 ile eğer 2'yi çarparsam 18 olur. Ama kuralımızı lütfen ama lütfen unutmayalım. Paydayı ne ile çarpıyorsak payı da aynı şekilde o sayıyla çarpıyorum. 2 kere 1 2, 2 kere 9 18 oldu burası. 2 bölü 18. Burası zaten 1 bölü 18'di. Ne yapacağım? 2'den 1 çıktı. 1 bölü 18 oldu cevabımız. Şimdi Ciputi'ye bakalım beraber. 5, 3 ve 6. Sizce bunu kaçta eşitleyeceğiz? Lütfen videoyu durdurun ve kendiniz bir söyleyin bana. Ben söylüyorum cevabını. Kuzular bunları 30'da eşitleyebiliriz. O zaman 5'i 6 ile çarpacağım. Çünkü 5 kere 6 30 yapar. 3'ü 10 ile çarpıyoruz. Çünkü 3 çarpı 10 30 yapar. 6'yı da 5 ile çarpıyoruz. Çünkü 5 kere 6 yine 30 yapar. Ne yapacağız? Paydayı ne ile çarpıyorsak payı da aynı sayıyla çarpacağız. 3 kere 6 18 bölü 30 oldu. 10 çarpı 1 10 bölü 3 çarpı 10'dan 30 oldu. 5 kere 7 35 bölü 5 kere 6'dan 30 oldu. Bunları topladığımız zaman 18 10 daha 28 35 daha 63 bölü 30 oldu. Buralarda sadeleştirme işlemlerine girmedim. Çünkü dediğim gibi burada amacım temel notları paylaşmak sizinle. Şimdi hadi gelin ikinci notumuza geçelim. Şimdi kuzular, siz zaten tam sayılarda artık toplama çıkarma yapmayı biliyorsunuz değil mi? Şimdi tam sayılarda biz toplama çıkarma yaparken ne diyorduk? Diyelim ki eksi 2 ile ben eksi 3'ü toplayacağım. Bu ne demekti? Benim elimde 2 tane eksi pulum var. Diğer tarafta da arkadaşımın 3 tane eksi pulu var. Ben bunları topladığım zaman ne yapıyordu? Benim elimde 5 tane eksi pul oluyordu ve biz bunu nasıl ifade ediyorduk? Eksi 5 olarak.
Aynı zamanda biz bu işlemi şöyle de yazabiliyorduk. Eksi 2 artı ile eksiyi çarptığım zaman eksi 3 şeklinde yazabiliyordum. Yani eksi 2 ile eksi 3'ün toplamını bu şekilde ifade edebileceğim gibi bu şekilde de ifade edebilirim. Siz burada arada sanki gizli bir artı varmış gibi düşünebilirsiniz. Yani 2 tane eksi pulla 3 tane eksi pulu topluyormuş gibi. O yüzden biz deriz ki burada eğer ikisi aynı işaretliyse eksi 2 eksi 3 ikisi de aynı işaretliyse biz bunları toplar eksi 5 deriz değil mi? Ya da eğer ikisi de pozitifse mesela artı 2 ile artı 3 olsun. Eğer ikisi de pozitifse bunun 2 tane artı pulu var. Bunun 3 tane artı pulu var. Ben bunları topladığım zaman ne olur kuzular? Benim toplamda 5 tane artı pulum olur. Çünkü ben bunu şöyle de ifade edebilirim. Artı 2 artı 3 şeklinde de ifade edebilirim. Bu ne demek aslında? 2 tane artı pulu 3 tane artı pulu topla, elinde 5 tane artı pul var demek. O yüzden kısaca biz bunu şöyle diyoruz. Eğer aynı işaretliyse toplayacaksın. Yani eksi 2 eksi 5 dedi diye buradaki işlemi çıkarma işlemi gibi almayacaksın. Çünkü bu eksi dedik aynı zamanda bunun eksisi. Çünkü arada sanki gizli bir artı var gibi düşüneceğiz bunu. Tamam mı kuzular? Şimdi A şıkkından başlayalım. Eksi 4 bölü 11 artı ile eksiyi çarptık. Eksi 9 bölü 11 oldu. Paydaları eşit olduğu için 11 olarak yazıyorum. Bakın eksi 4 eksi 9 olduğu için ikisi de negatif olduğu için topluyoruz. Eksi 13 bölü 11 oluyor. Şimdi şuna bakalım. Eksi 3 bölü 10 eksi 2 bölü 10. Paydalarını 10 olarak yazıyoruz. Şimdi eksi 3 eksi 2 ikisi de negatif olduğu için bunu eksi 5 bölü 10 olarak yazıyorum. Bu arada birçok arkadaşınız şu soruyu bana soruyor. Hocam bunu eksi 5 bölü 10 olarak yazdınız ama ben bunu eksi 5 bölü 10 şeklinde yazamaz mıyım? Ya da 5 bölü eksi 10 şeklinde yazamaz mıyım? Yazabilirsiniz. Zaten rasyonel sayıların başlangıcında bunu görmüştük. Üstte olabilir eksi, kesir çizgisinin önünde olabilir ya da alttaki sayıda da olabilir. Bu şekilde de ifade edebilirsiniz. Şimdi C şıkkıyla devam edelim. 1 bölü 11 eksi ile eksiyi çarptık. Artı 12 bölü 11 oldu. Bakın ikisi de pozitif olduğu için topluyoruz. 13 bölü 11 oldu. Aşağıya bakalım. 1 bölü 12 artı ile artıyı çarptık. Artı 5 bölü 4 oldu. O burada paydalar eşit değil. O yüzden <laughs> sakın burada toplamaya falan kalkmayın. İlk önce paydasını 4'ün 12 olacak şekilde genişletiyorum. Ne oldu? 1 bölü 12'yi aynen yazıyoruz. Artı 3 kere 5 15 bölü 3 kere 4 12 oldu. 1 15 daha 16 bölü 12 oldu cevabımız. Bu kadar kuzular.
Şimdi kuzular, sizinle rasyonel sayılarda eğer aynı işaretlilerse ne yapacağımızı söyledik. Aynı işaretliyse topluyoruz dedik. Peki farklı işaretlilerse ne yapacağız rasyonel sayılarda? Farklı işaretli ne demek bu arada? Birisi artı, diğeri eksi ise ne yapacağız? İşaretlere bakmadan büyük sayıdan küçük sayı çıkar ve büyük olan işaretini koy. Kuzular, bu tam sayıdaki mantıkla aynı değil mi? Mesela bir örnek verelim. Diyelim ki eksi 5 artı 3. Ne yapacağız biz burada? 5'ten 3'ü çıkaracağız. 2, 5'in işareti yani sayıca büyük olanın işareti eksi olduğu için eksiyi yapıştıracağız. Başka bir örnek verelim. Eksi 3 artı 10 olsun mesela. Burada ne yapacağız? Büyük olan sayı 10 burada. 10'dan 3'ü çıkarıyorum. 7. Büyük olan işareti artı olduğu için artıyı yapıştırıyorum. Peki neden bu şekilde yapıyorduk? Hemen hatırlatalım. Diyelim ki benim elimde 5 tane eksi pul varmış. Burada ne varmış? 3 tane artı pul varmış. Burada eksi ile artılar birbirlerini sıfırlıyor. Sonuçta elimde kalan pul büyük olanın işaretinden olmak zorunda kalıyor. Ve birbirlerinden çıkartmamızın sebebi de bu. Artının eksiği götürmesi sebebiyle birbirlerinden çıkarıyoruz. Şimdi gelin rasyonel sayılar kısmını beraber inceleyelim. İlk önce ne yapacağız ama lütfen unutma, parantezleri ortadan kaldırmadan iş yapma. Çünkü sen baktığın zaman aa bunların ikisi de eksi de dersin. Böyle bir yanılgıya düşersin. Ama aslında öyle değiller. Kuzular bakın bu nedir? Eksi 13 bölü 10'dur. Eksi ile eksiyi çarptığımız zaman bakın bu artı 9 bölü 10 oldu. Paydaları eşit olduğu için aynen yazıyorum. Birisi eksi birisi artı olduğu için ne yapacağım? 13'ten 9'u çıkarıyorum. 4. Büyük olan 13 olduğu için 13'ün işaretini koyuyorum. Eksi 4 bölü 10 bu kadar. Şimdi buna bakalım beraber. Artı 15 bölü 7. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi 9 bölü 7 oldu. Biri artı biri eksi olduğu için 15'ten 9'u çıkarıyorum. 6. 15'in işareti olan artıyı koyuyorum. 6 bölü 7 oldu. Şimdi bunu yapmadan önce atlamıyoruz. Paydaları eşit değil çünkü. Hemen paydalarını eşitleyelim. Bunun paydasını 2 ile genişletelim. Ne yapıyorum? Birincisini aynen yazacağım. Eksi 3 bölü 20 artı 2 çarpı 12'den 24 bölü 2 çarpı 10'dan 20 oldu. Birisi eksi birisi artı olduğu için ne yapıyorum? 24'ten 3'ü çıkardım. 21. Büyük olanın işaretini koydum. 21 bölü 20 oldu cevabım. Şimdi bununla devam edelim. 6 ve 4'ü kaçta eşitleyebiliriz kuzular? Videoyu durdurun bir. Söylüyorum. 12'de en aşağı 12'de eşitleyebiliriz. Bazılarınız 24'te de eşitlemiş olabilir korsanlama yaparak. Ama size kalmış. 12'de eşitlerseniz daha küçük bir sayı seçmiş olursunuz. 2 kere 5 10 bölü 2 kere 6 12. Eksi 3 çarpı 12 36 bölü 3 çarpı 4'ten 12 oldu. Ne yapacağız şimdi? 1'i artı 1'i eksi olduğu için 36'dan 10'u çıkaracağım. 26, 36'nın işaretini koyduk. Bölü 12 oldu.
Şimdi kuzular, dördüncü nota geçmeden önce minik bir mola verelim. Siz de bu 15 dakikalık süreçte namaz kılmak istiyorsanız vaktiyse namazınızı kılın. Yemek yemek isteyen, meyve hüptürmek isteyen hüptürüp gelsin. Su içmek isteyen su içip gelsin. Ev ahalisine selam vermek isteyen selam verip gelsin. 15 dakika sonra hepinizi ikinci videoda görüşmek üzere bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Selamette.